Bir taraftan Ramazan'ın Recep, Şaban derken ilk 5'i, 10'u vesaire yarısı geldi, geçti, geçiyor daha doğrusu. Aynen ömür gibi, ömrün geçmesi gibi. Hasbihal edelim biraz. Dedik ki ilk onu rahmet, Rabbim rahmetini sağanak sağanak yağdırsın üzerimize. Eksik etmesin inşallah. O rahmetinden istifade eden bahtiyarlardan eylesin bizi. Şimdi Allah dostlarından bir tanesi, <clears throat> terzinin bir tanesine demiş ki terzi öncelikle, ya hocam demiş, ben duydum ki ölmeden önce istiğfar etsek, tövbe etsek, la ilahe illallah desek yeter. Doğru mu? Doğru demiş. Doğru duymuşsun. Men gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse inşallah mekanı cennet. Ama demiş, sen ne iş yapıyorsun? Ben terziyim. Kaç yıldır terzisin? 40 yıl olmuştur herhalde. Yani bu işi iyice becerirsin. Öyle, öyle değil mi? 40 yıl yaptığına göre. İşte hangi parçadan nasıl bir kıyafet istiyorsan, gömlek, pantolon, yakası, paçası, nasıl bir şey istiyorsan dört başı mamur yaparım. Peki gözlerin kapalı yapabilir misin? Ya makası, metreyi, mezurayı kullanırım, yaparım herhalde der. Çünkü 40 yıldan beri bu iş yapıyorum. Terzi adamım neticede 40 yıldan beri gözü kapalı da yaparım. Peki organların mesela elin tutmayacak olsa, işte gözlerin görmeyecek olsa, kulağın duymayacak olsa, ölçüyü alamayacak kadar elin titremiş olsa, yani metreyi alırken hassas ölçeceksin, keseceksin ya, yakayı, paçayı vesaire falan yanlış ölçmemek için, keserken doğru kesmek için sağlığın yerinde olmasa yapabilir misin demiş. Ya mümkün mü? Sağlık yerinde olmadığı zaman nasıl yapacağız bunu? Kaç yıldan beri yapıyordun bu işi sen? 40 yıldan beri. Peki ve Allah'ın güzel kulu, 40 yıldan beri yaptığın işi bir iki organın çalışmadığında yapamayacak hale geliyorsan şayet, sen hayatın boyunca yapmadığın tevbeyi, yapmadığın istiğfarı, Allah'ı anmayı hiç yapmayacaksın. Dillerin hani ağaç bile yaş iken eğilir ya, küçükken eğilir ya, ömrün boyunca dillerin Allah demeyecek, estağfurullah demeyecek, la ilahe illallah demeyecek. Ama sen ömrünün son deminde la ilahe illallah deyip cennetin baş köşesini alacaksın. O kadar kolay değil bu iş. 40 yıldır yaptığın işi son anında o sıkışık 2-3 organın çalışmadığında yapamıyorsan, çoklu organ yetmezliği yaşadığında yapamıyorsan şayet, Azrail'le baş başa kaldığında da la ilahe illallah dedirtmezler adama. Diyemezsin. O basit kelimedir ama dilindeki o şu anki serbestlik artık pranga vurulur, söylettirmezler adama. İş henüz can boğazdan çıkmadan, şuradan yukarıya geçmeden önce la ilahe illallah diyebilmek. Beraber bir diyelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
<clears throat> Dinlemişsinizdir Allah-u Alem. Ramazan'ın ilk vaazımızdaydı herhalde. Peygamber Efendimiz Ramazan boyunca ve sonrasında ömür boyunca dört şeyi çok yapmamızı arzu ediyordu ya, çok yapmamızı tavsiye ediyordu. Neydi onlar? Kelime-i tevhidi, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah çok söylememiz, istiğfarı çok söylememizdi, estağfurullah. Başka Allahümme inna nes'elukel cennet dememizdi. Yani Ya Rabbi bize cennetini nasip eyle ve şunu da çok söyleyin demişti. Ve ne'udu bike minen nar. Ya Rabbi nar-ı cehiminden azat eyle. Cehenneminden koru. Dört şey aklımızda bulunsun. İftar sofralarında iftarı beklerken çokça söyleyin, çokça yapın. Çoluk çocuğunuza hatırlatın. La ilahe illallah dedirtin. Estağfurullah dedirtin. Ya Rabbi cennetini nasip eyle dedirtin. Ya Rabbi cehenneminden koru. Bu kadar. Dört maddeyi aklımızda her zaman bulunduralım. Şimdi bakınız. Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Abdullah bin Abbas anlatıyor. Bir gün Allah Resulü'nün arkasındaydım. Bana şöyle buyurdu. Sevgili Peygamberimiz amcasının oğlunun ağzıyla aktarıyor bize. Buyuruyor ki, evladım sana bazı sözleri öğreteceğim. Esasen sevgili Peygamberimizin efradını cami, ağyarını mani üslubundandır. Yani az kelimeyle pek çok ciltler dolusu ansiklopedilerin içeremeyeceği kadar bilgiyi muhtevadır. Anlattığı her kelime birkaç kelimeyle anlatır ama çok fazla manaları bulunur. Asırlar ötesinden sevgili Peygamberimiz ferman buyuruyor bize. Buyuruyor ki, hani evladım sana bazı sözler öğreteceğim diye hitap etti ya, bize diyor esasen. Rabbim ümmetinden olan bahtiyarlardan eylesin bizi. Hesap günü beraber haşreylesin inşallah sevgili Peygamberimizle. Buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Tirmizi hadisidir aynı zamanda. <clears throat> Allah'ın emir ve yasaklarını koruyup gözet ki Allah da seni korusun. Şimdi zaman zaman sıkılıyoruz değil mi? Daralıyoruz, bunalıyoruz. Sıkıntıya giriyoruz, sıkışıklığa giriyoruz, çıkmazlara giriyoruz. Derdimiz tasamız var. Belki bir tutacak medet eli arıyoruz, yardım arıyoruz tabiri caizse. Buyurdu ki sevgili Peygamberimiz, çaresine bakın, formülüne sevgili Peygamberimizin anlattığı şekliyle. Allah'ın emir ve yasaklarını koruyup gözet ki Allah da seni korusun. Yani sen ferah zamanında Allah de ki dara düştüğünde Allah darda komasın seni. Türkçesi bu. Sen ferah zamanında, rahat zamanında, keyfe ma yeşâ hayat yaşayacağın zamanında kimseye muhtacın yok. Ceketini kendin giyiyorsun. Kazancın yerinde, kimseye eyvallah etmiyorsun. Kendi başına yetecek durumda çevren var, itibarın var, makamın var, paran var, pulun var vesaire, vesaire, vesaire. Ama böyle ferah zamanında Allah de ki, Allah'a yönel ki dara düştüğünde darda koymasın seni Allah. Ferahında, ferah zamanında Allah diyeni dara düştüğünde darda komaz Allah çünkü.
Rabbim darda bırakmasın bizi. Ve o dar süreçlerin en çetinlerinin başlangıcı karanlık kabrimizdeki 1,5 metre çukur. 250 metrekare evlere sığamıyoruz şimdi, değil mi? Sığdıracaklar beni de seni de hepimizi. 1,5 metreye sığdıracaklar. İster sığ ister sığma. Hepimizi sığdıracaklar. Şu an olabildiğince geniş evlerimize sığamamamıza rağmen. Başka başlıkları söyleyelim en azından <clears throat> vaktimizi doldurmadan evvel. İlk madde neydi? Allah'ın emir ve yasaklarını koruyup gözet ki Allah da seni korusun dedik. İki, Allah'ın emir ve yasaklarını koruyup gözet ki onu daima önünde bulasın, yanında bulasın. Yani anlattığımız şekliyle esasen kısaca. Siz, ben zor zamanımda birisi bana çıkar yol göstersin, çare göstersin, darda bırakmasın, feraha ulaştırsın diyorsanız, dilinizden Allah lafzını, Allah, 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 yürürken, otururken, televizyona bakarken, çalışırken, dairede iş yaparken, tarlada, çiftçilikle uğraşırken, neyle yapıyorsanız, ne iş yapıyorsanız, neyle iştigal ediyorsanız Allah lafzını dilinizden düşürmeyin. Siz Allah dedikçe Allah da kulum diyecektir. Allah katındaki yerinizi merak ediyorsanız şayet, sizin Allah katındaki yerinizin ne olduğunu merak ediyorsanız şayet, dönün bakın kendinize. Sizin yerinizde, sizin yanınızda Allah'ın derecesi, Allah'ın değeri, Allah'ın konumu nedir? Size cevabını verecektir. Yani sözünde, gözünde, günlük hayatında, işinde, gücünde neyse, Allah ne kadar varsa Allah katında da sen o kadar varsın. Daha amiyane söyleyelim, ne kadar ekmek o kadar köfte. Ben keyfe mayeşe hayat yaşayacağım, peygamberin yan tarafı bana ait olacak. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Yani hayatımda yaratılış gayeme göre yaşadığım sürece elbette Peygamber Efendimizle beraber haşrolacağımdır inşallah. Siz ferahınızda yönelin Allah'a, günlük hayatınızda Allah sizin hayatınızda, sözünüzde, gözünüzde, işinizde, günlük hayatınızda Allah yer bulsun, Allah katında mutlaka yer bulacaksınızdır. Rabbim katında sıddıklar sınıfında kaydedilmişlerden eylesin bizi inşallah. Başka? Devam edelim. <clears throat> Peygamber Efendimiz anlatıyor ya, buyuruyor ki bir şey isteyeceğinde Allah'tan iste. Allah'tan istemek. Biz bazen tevekkül ettiğimizi zannediyoruz. Bu kelimeyi özellikle kullandım. Herhangi bir durum olduğu zaman sınava gireceğiz, işe gireceğiz, bir çıkmaz içerisindeyiz. İşte elimizden geleni yaptığımızı söylüyoruz. Allah'a havale ettiğimizi, tevekkül ettiğimizi söylüyoruz ya, tevekkül budur. Elinden gelen gayreti yapıp işin sonunu Allah'a bırakmaktır ya. Biz bazen Allah'a yönelmek bir tarafa, sanki Allah'a itimadımızda bir eksiklik varmış gibi, haşa. Önce falandan filandan medet umuyoruz. Önce Falanca kişiyi filanca kişiyi referans yapıyoruz belki. Sonra Allah'a havale ettim diyoruz. Allah'a havale etmek, Allah'a güvenmekle alakalı. İsteyeceğiniz zaman Allah'tan isteyin. Allah mutlaka bir çıkar kapısı gösterecektir. Kendisinden isteyene, kendisinden talepte bulunana. Başka, bil ki bütün ümmet, konuya dikkat edin değerli kardeşlerim. İfade ne kadar net şekilde sevgili Peygamberimizin dudaklarından, ifadeye dikkat edin. Buyuruyor ki, bil ki bütün ümmet bir konuda sana yarar sağlamak üzere bir araya gelse, yedi düvel bir araya gelseler, deseler ki ya mesela benim için ya Fatih iyi birisidir, fayda sağlayacak olsalar bana, yedi düvel bir araya gelse, herkes benim iyiliğimi sağlayacak şekilde çalışsa mesela, eğer hak katında bana bir fayda sağlanacak konu yoksa, yedi düvel bir araya gelse sinek kanadı kadar bana fayda sağlayamazlar. Net anlatabildim mi? Eğer hak katında bana yazılı olan bir durum değilse, yedi düvel bir araya gelip bana fayda sağlamaya kalksalar, sinek kanadı kadar fayda sağlayamazlar bana. Başka, bir de bunun mefhumu muhalifi var. Bakınız. Dikkat edin değerli kardeşlerim. Bütün ümmet bize zarar vermek için bir araya gelse, bizim kötülüğümüzü isteseler, yani herkes el birliği yapmış vaziyette yedi düvel bir araya gelse bana kötülük yapacak olsalar diyelim. Yedi düvelin işbirliğiyle bana kötülük yapılacak olsa, dikkat edin değerli kardeşlerim, Allah'ın benim için yazdığından başka zerre kadar zarar söz konusu değildir. Yeterince net oldu mu? Yedi düvel bana zarar vermeye niyetlense, bir araya gelseler, eğer Allah katında bana zarar verilmesi yazılı değilse şayet, yedi düvel bir araya gelse sinek kanadı kadar zarar veremezler bana. Bu cümleden olarak Allah'a teslimiyeti ve tevekkülü şimdi daha net kafamızda yer ettirebildik mi? Allah'a sığındığınız takdirde eğer insanlar bir araya gelmiş olsalar size fayda sağlamaya, Allah katında size fayda yazılmayacaksa zerre kadar faydalar olmaz size. Ama hak katında eğer bir zarar yazılmayacaksa bize, herkes zarar vermek için bir araya gelse kimse zarar veremez. Siz yeter ki işin önünde ve sonunda sığınak olarak Allah'a yönelin, iltica edecek kişi olarak, istenecek merci olarak Allah'a yönelin. Rabbim kendisine yönelenleri çaresiz, naçar bırakmayacaktır hiçbir zaman. Ve son olarak kaderleri yazan kalemler kurumuş, sayfalar kaldırılmıştır der sevgili Peygamberimiz Tirmizi hadisinde. Değerli kardeşlerim, geçici olan dünya nimetlerini, yani şöyle söyleyelim, İbadetlerin meşakkati gider. Bir Ramazan günü bazen sıcak olur, bazen soğuk olur, bazen uzun olur. Ben 20 küsür saat oruç tuttuğum zamanları bilirim yurt dışı görevimizde. Bazen uzun olur, bazen kısa sürer. Bazen yorar, bazen gece namaza kalkarsınız, yatak sıcak, dışarısı buz gibi, sıcacık yataktan kalkmak nefsinize ağır gelir. Hani yorar ya, nefse zor gelir. Ama Müslümanlar, ibadetlerin meşakkati gider, ibadetlerin meşakkati gider, lezzeti kalır. Günahların cazibesi, günahların lezzeti, günahların şehveti gider, azabı kalır. Özetle bize kalmayacak dünyadan bize kalacak günahlarla gitmemek gerek. Bize kalmayacak dünyadan bize kalacak günahlarla gitmemek gerek. Rabbim beraberimizde hayırlı salih amellerle gitmeyi nasip eylesin. Cennete talip olan, cennet namzeti bireyler olarak yaşamayı nasip eylesin. Rabbim Reyyan cennetinde buluştursun inşallah bizleri. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ilahi nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.